Şimdi kil hamurumuz var. Kahverengi. Doğal kilden üretilmiş, hava ile kurur diyor. Figürlerinizi kolayca şekillendirebilirsiniz. Kuruda, e, kuruduktan sonra boyayabilirsiniz, vernikleyebilirsiniz. El becerisine ve zihinsel gelişime katkı sağlar. Katkı sağlar mı? Katkı sağlar mı? Zihin ne de, zihin ne demek?
Var. Akıllı.
Akıllı demek değil mi?
Evet, akıllı.
Aferin, bravo. Şimdi ne yaptık? Ne yaptık? İşlem basamaklarını anlat bakalım.
Biz nasıl yapıyoruz?
Önce paketimizi açtık.
Çiçek
Değil mi? Bu paket oldukça uygun. altı T L gibi. Şimdi böyle bir yuvarlak aldık. Yuvarladık. Yuvarla bakalım. Yuvarla, yuvarla. Ekmek yapar gibi. Ekmek bezesi yapar gibi. Sonra masanın üstüne bıraktık. Değil mi? Yuvarladık, yuvarladık, yuvarladık. Sonra merdane ile açtık. Aç bakalım merdane ile bunu. Evet. Onu böyle iyice açtıktan sonra böyle düzleşti. Bravo. Şimdi ne yapacağız? Bunu şekillendirebiliriz. Buraya yapıştırıyoruz. Ama biz ne yapalım bununla? Saksı yapalım mı? Kil, şimdi daha değil.
olur.
Daha değil. Kaldırmayacaksın. Şimdi merdane ile yaprağın üstünden geç bakalım. İyice izi çıksın. Bastır. Tek yönle böyle yap. Tek yönü. Şimdi biz buradayız. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Yap bakalım. İyice deseni çıksın. Bastır. Bastır bakayım. İyi yemek yemiş misin? Bravo.
Bir yemek yap.
Bir daha. Çok güzel yemek yemişsin. Bravo. Bir daha. Bastır, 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 bastır. Şimdi yaprağı kaldır bakalım. İzi çıkmış mı bakalım.
Çıkmış.
Yaşasın. Şimdi keselim. Şöyle. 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 Yaprağı görüyor musun? Biraz daha bastırsak daha iyi olacakmış sanki.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hmm. Islak bir süngerimiz olursa süngerle de şekil yapabiliriz.
Tamam.
Şöyle kıvırırsak bu tabak olur. Oyuncaklarımızı koyabiliriz. Değil mi?
Evet.
Biraz daha büyük olursa saksı yapabiliriz. Başka ne yapmak istersin?
Başka da kurbağa yapmak istiyorum.
Kurbağa.
Evet.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuyruğun nerede?
Fırında. Fırında.
Kuyruğum yok, yüzerim derede.
Şunu açacaktım.
Evet, bir faaliyetimiz bitti.
Evet.
Onu ben size